Yani Türkiye'de tabu olduğu için Mustafa Kemal, Mustafa Kemal'i eleştirmek sanki büyük bir küfürmüş gibi, büyük bir hakaretmiş gibi algılandığı ve insanlar korktuğu için, yani koruma kanunları var. Müthiş bir şey haline getirilmiş, kült haline getirilmiş yapı. En akıllı, en zeki, ordinarius profesörler bile hala arkalarında Atatürk resmi olmadan konuşamıyorlar. Böyle bir yerde siz CerkesEthem ve Çerkes tasfiyesinde Atatürk'ün payı vardır dediğiniz zaman canınızı sıkabilirler. Aynı şey Aleviler için yapıldı. Mesela ben okuyorum Alevilerle ilgili. Bazı Alevi arkadaşlar diyor ki Dersim'in olayından Atatürk'ün haberi yoktu. Nasıl yoktu ya? Nasıl yoktu? Aynı buna benziyor. Dersim'in planlarını yapan Mustafa Kemal. Oraya kendi evlatlığını Ermeni'den Müslümanlaştırdığı evladını Sabiha Gökçen'i bomba attıran Mustafa Kemal. Ama insanlar bunu benim gibi cesaretle söyleyebilecek kapasitede veya cesarette değiller. Ya da benim gibi deli değiller.